Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün gene Ahmet Emir bizimle. Selam Ahmet Emir.
Selam.
Arkadaşlar, bugün gene Kinder açacağız arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk önce bir tane seçiyoruz. Açıyoruz. Ben açtım kendimkini. Ay! Oyuncağını sonra açayım. İlk önce yemeğini yiyeceğim. Evet arkadaşlar, çikolatasını açtık. Ahmet Emir de açıyor.
Açtım ben.
Ben yiyorum şimdi. Arkadaşlar, ben bu kadar yedim. Şimdi bıraktım. Oyuncağını açıyoruz. Evet. Arkadaşlar, açıyorum. Aç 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 aç. Aç. Hadi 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 hadi. Evet. Aa, bu ne? Arkadaşlar, bana bu kalemun çıkmış. Çok tatlı.
Açalım, ben de kendiminkine bakayım.
Suya koyunca değişik yapıyor.
Bu ne?
Ne çıktı?
Dur, ben bakacağım. Ana, çok güzel bir şey çıkmış.
Arkadaşlar, bakın Ahmet Emir'de deniz anası çıkmış. Şimdi diğerini açıyoruz. Ahmet Emir, sen aç, ben de açayım. Arkadaşlar, bakın bana da aslan çıkmış. Şimdi Ahmet Emir'inkini de öğreneceğiz. Eğer Ahmet Emir öğrendirecekse. Arkadaşlar ya, bakın Ahmet Emir'e de aslan çıktı. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.